Evet, merhabalar. Bugünkü konumuz C segmenti S U V'ler arasında oldukça dikkat çekici bir ürün olan Grandland X. Grandland modeli aslında makyajlandı ama henüz makyajlı versiyon ülkemize gelmedi. Opel'in vizör yüzünü artık X takısı olmadan Crossland adıyla göreceğiz. Peki Aralık'taki güncel fiyatlar ne durumda? Bir dönemler engelli araç limiti olan üç yüz otuz bir bin lira seviyesinde alınabilen araç şu an en ucuz versiyonu bir iki yüz otuz beygir A T sekiz Edition tam altı yüz doksan dört bin dokuz yüz liralık etikette karşımıza çıkıyor. Elegance donanıma geçtiğimizde ise yedi yüz otuz dört bin dokuz yüz lirayı görüyoruz. Ülkemiz için hala popüler olan dizel tarafa geldiğimizde ise bir beş yüz otuz beygir dizel A T sekiz Edition yedi yüz on dokuz bin dokuz yüz lira, Elegance yedi yüz altmış dokuz bin dokuz yüz lira, Ultimate ise sekiz yüz on dokuz bin dokuz yüz lira. Evet, sekiz yüz yirmi bin liraya düzleyebiliriz bunu. Gördüğünüz gibi rakamlar rahatlıkla C segment S U V'lerde sekiz yüz bin liraya ulaştı. Özellikle döviz kuru bazında fiyatlar diğer ülkelerle karşılaşıldığında ülkemizde döviz kuru bazında ürünlerin ucuz olduğunu ama döviz ve paralelinde olan yüksek vergilerle uçuk fiyatlarla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.